Merhaba, ben Açelya, 11. sınıf öğrencisiyim ve TOEFL programı hakkında konuşacağım. TOEFL sınavı birçok üniversite tarafından talep edilen bir sınav ve öğrencilerin çoğu bu sınava atlayabilmek için hazırlık kurslarına gidiyor. Yükselen Koleji'nin bize sunmuş olduğu TOEFL programı fırsatıyla alan derslerimden kafamı uzaklaştırıp ikinci bir yabancı dil öğrenmeye de odaklanabiliyorum. Artık bir dünya dili haline gelmiş olan İngilizcenin dil bilgisi kurallarının yanı sıra okuma, yazma ve konuşma becerilerimizi geliştirerek kendimizi bu sınava hazırlıyoruz. TOEFL programı sayesinde üniversite sınavına hazırlanmanın yanı sıra aynı zamanda kendimi üniversite ve iş hayatına hazırladığımı da hissediyorum. Çoğu akranımın aksine bu fırsata sahip olmayı büyük bir ayrıcalık ve mutluluk kaynağı olarak görüyorum. Yükselen Hayata Hazırlar.